Kelebekler uçtu başımda. Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah.
Ah sensiz olmaz evim sensiz harabe, ah sensiz olmaz.
Bizim için bir şarkı çal. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutla. Bir canım var, o da senin olsun ah. Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim. Anlatacak çok şeyim birikti sana. İki dost bir arada, anlatacak çok şeyim birikmişti. Gelme yılım göz göze, ağlarım dayanamam. Bir sevda değil, duman verdi başımı, sevdam beni. Dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlara kakışırken onlar gibi ama kimse sevmiyor. Çok şeker hadi hop, give me five. Küresel dünya, küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası fight is fight. Hayt bire var mı yan bakan delikanlıları. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğim nerede? Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek. Taze bahar dalları gibi çiçeklenecek. Tadım tuzum olacaksın benim, tadım tuzum olacak. Yatağım gözlerinin içine kaçırdın gözlerini, bıraktın ellerini. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Gözlerine, sözlerine, dudaklarına, bebeğime. Kalmışsın, sokakta boşlukta kalmışsın, gözlerine. Yıllar sonra anıların üzülerek hatırlanacak. Pişmanlık ne kaderini ne de peşini bırakmayacak. Aşkın kor soğuk sularına kapılmayacak. O an bir daha yaşanmayacak. Sarmalar ki yalnızlık titretir tenimi, titretir tenimi. İstedim vermedim, hayran oldu gelmedin bana geri. Seni ayran etmedim deli gibi senin için. Gözlerini kalır yarim, hasret Ağır yarim sen bana emanet. Nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar.
Burada iş yok, ilacım sende. Kapına geleceğim, bulacağım ben de. Bulacağım acısını, vereceğim çare. Çok haklısın, aşk benim bir tane.
İki gönül hep aşk, iki gönül iki gönül hep aşk, iki gönül. Tonight, tonight, tonight I'm gonna take it so high. Anıların üzülerek hatırlanacak. Pişmanlık ne kaderini ne de peşini bırakmayacak. Aşkın kor soğuk sularına kapılmayacak. O an bir daha. Hayal olsun, düş olsun, sözünden gelen taş olsun, canım canına eş olsun, canım canına. Hayal olsun, düş olsun, sözünden gelen taş olsun, canım canına. Tutuyorken şarkılar yazdıran sen. Ben senle çıkıyorsam, aklını alamıyorsam.
Yapıyor kalbim durmasın asla. Etmez mi? Halletmez mi? Kaldım dımdızlak aşk.
Yanına yaklaşınca ateşe yandım ah. Sönmüyorsa yangın mesul değilim ya Rabbim Mevlam. O nasıl bir endam yaratmış aklıma.
Benlik değil misin? Gelmemek çok değişmişsin. Hala bir bok etmez misin? Yarın nafile, evet partile, bebek partile. Bu gece ben
Benim acım aşkımdan sana ne? İstemiyorum gelme. Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver. Yolu belli, hayal ettim seni. Beni.
Peşimde dolaş, işin gücün taş, Mobesede flash, diyorum kaç, kaç kaç kaç. Kızıma yetiş, ceplerimde o kaç, kafamı.
Göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Kaldım senin o elinden.
Söner çekişler. Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı. Sensizliğe zaten alıştım ben. Sorma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgimi. Sensizliğe zaten alıştım. Güneş gibi yeniden doğayım. Hadi gir ruhuma sar beni. Çal fikrimi deli et beni. Fırtınalar kopar içimde. Unutturma kendini.
Yaktın sen gittin zalim, hepten tutuldum. Ortasına mum gibi, çölün ortasına kum gibi. Senin aşkından yandım bittim, çöle düştüm.
Hep boşluksa yanın, çok yanar canın işte o an. Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar, özlediğin zaman. Sabret arkadaş, bir güneş doğar.